Ne var ki burada anlamadım. Videoya başlamadan önce beğenip abone olmayanın götüne bu dildo girsin. Evet, bugün Mısır mitolojisinde geçen bir oyun oynayacağız. Amenti. Mısır, Giza'nın piramitleri 1979. Rudama'nın kalanlarını fotoğraflamak istiyorum ama korkuyorum. Ama korkunun beni durdurmasına izin vermeyeceğim. Bu tarih yazmam için benim şansım. Let's go. Damn! Manzaraya bak lan. Ne oluyor lan? Ananı. Uçak geçiyor lan. Niye Mısır'ın üzerinden uçak geçiyor? Hava mı karardı? What the fuck? Bu piramitler insanlar tarafından mı inşa edilmiş? Buna inanmakta zorluk çekiyorum diyor işte. Aha! Let's go! Bu işi yapıyorum. Aa! FPS'im düzeldi lan. Ellerinden öpeyim. Aa, let's go. Nereye iniyorum lan? Korumalar görmeden mezara inmeliyim dedi. Korumalar hiç yok ki, dışarıda koruma yoktu. İlgi çekici bir şey gördüğünde sağ klik basarak fotoğrafını çek. Nasıl lan? Bunun mesela fotoğrafını çekebiliyor muyum? Damn, yakışıklı çıktın. Tamam, anladım görevimi. Ya burası bir tık karanlık gibi. Bu ne? Bunu da çekelim. Hı. Cold, cold, dripli, dripli. Şu ne lan? Delik var şurada. Oğlum bu ne? Kanka bence biz kaçalım gidelim buradan çok geç olmadan. Daha fazla fotoğraf çekmek için ışığa ihtiyacım var. Yok, daha fazla fotoğraf çekmek için daha fazla ışığa ihtiyacım var. Amına koy. Jeneratörü mü açacağız? O. Oğlum bir şey patladı sandım. Allah belanı versin. Neyin fotoğrafını çekeceğiz? Işıklar açıldı. Ne var ki burada anlamadım. Aa, götüm yere düştüm. Anasını sikeyim bu oyunun. O nasıl jumpscare ya? Aa, götüm kırıldı galiba. Neyse tamam, devam edelim. Devam edelim. Aa! Oh, mezar. Bu kimin mezarı? Çek fotoğrafını. Çeksene oğlum. Niye bu kadar yakınlaşmam gerekiyor? Öpücük ver bir de mezara. Bu yer daha fazla fotoğraf objeleri bulunduruyor falan diyor. Kafa ilginç değil mi senin için amına koyayım? Kocaman yıkılmış bir kafa görsem altıma sıçarım ben. Bu ne? Bir de bunu çekecek miyiz? Yok. Oo! Oo! Korktum. Ayak mı? Oo, damn. O iki köpek var lan, ne haber? <gasps> Yapma. Yapma. Bak. Bak ananı sikerim. Firavun. Greek mitoloji. Kimsen? Bulurum senin ve o ananı. Bura nere? O ses ne lan? Fotoğrafını falan mı çekeceğiz? Hiçbir şey yok ki burada. O neydi? O neydi? Kanka yapma. Kanka yapma. Kanka bunu bir izlemenin rahatlığı var. Bir de oynamanın zorluğu var. Flash. Hayır. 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 Kanka bak, ışıklar varken bile yeterince korkunç. Işıklar kesilirse ben kendi götümü parmaklamaya başladım. Cidden mi? Cidden böyle mi oldu aramız amına? Köpekler niye o tarafa bakıyor? Ha, orada hala fotoğraf çekmem gerekiyor. Bizim adam hala ayrı kafada amına koyayım. Götünü sikseler fotoğraf çekecek ya. Bak Firavun geldi. Sana bağırıyor. Ananı sikerim buraya girersen diyor. Sen hala dümdüz ilerlemeye devam ediyorsun. Aa, buralara girme. Bu delik bu ne lan? Bu ne? Illuminati. Arabamızın markası da buydu. Oğlum ne oluyor ya? Bak bu oyun bana bir şeyler yapmasın. Evime FBI ajanları gelirse ölüm tehlikesi, trajik olaylar buraya musallat oluyor. Giriş çok tehlikeli ve yasaktır. Eğer girerseniz ölümünüz kendi sorumluluğunuzdadır. Kanka bak, adamlar 5 kez falan girme diye uyarmışlar. Bir de kartona yazmışlar amına koyayım. Hala gireceğiz. Ne oluyor ya? Niye bir anda üfleme sesi? Işıklar mı gitti? Abi Malafat'ın mı lan? Kaplamalar niye hala yüklenmedi? Bilgisayarım bu kadar da yavaş olma. Lütfen hadi. Neyse en azından kaplamalar yüklenmeyince daha komik gözüküyor. Daha ciddiye almıyorum. Bak hamur gibi gözüküyor amına koyayım. Benim önüme bir adam gelse bana çığlık atsa korkmam. Hamur gibi gözüken adam çünkü. Kanka gözlerimden yaş akıyor. Gözlerimden yaş akıyor. Ben bunu oynamak istemiyorum. Ben bayağı bir uzun zamandır bu kadar iyi korkmamıştım. Açık dünya oyunu mu oynuyorum? Burası neresi? Bak Firavun sana şarkı söylüyor. Siktir git buradan diyor. Sen hala yürürsen üzerine üzerine. Sence ne yapacak Firavun sana? Yok. Ne yapacağım? Bura nere lan?
Oğlum random yürürken bir yere girdim. Bura Malenia mı o? Yok değilmiş. Bu ne lan? Bot. Aa, elime aldım. Küçük odundan yapılmış bir balıkçı botu modeli. 4000 yıl öncesi gibi gözüküyor. Biz bunu nasıl biliyoruz? Beynimizden mi şey yaptık? Tek dokunabileceğim şey bu gibi gözüküyor. Bu ne? What the fuck? Bak Firavun garip garip sesler çıkarmayınca çok da korkutucu olmuyor ha. Buraların hepsi odunla kapatılmış. 1970'lerde odun mu vardı amına? Oha, şapk ne? Henry Caldwell'in letter'ı. Benim ismim Henry Caldwell. Yıl 1922. Ve bu notu herhangi birinin bulması için bırakıyorum. Bu mezara cevaplar aramak için geldim. Eski Mısırlılar ve dünyamızın ötesindeki varlıklar arasındaki bağlantı hakkında cevaplar aradım. Bunu canlı yapamayacağımı biliyordum. Ama çok geç olmadan gerçeği bilmem gerekiyor. Burası sadece taş değil, izliyor ve dinliyor. Eğer sen de hissediyorsan içgüdülerine güven. Seni yönlendirmek için daha fazla not bırakacağım. Eğer onları yazacak kadar uzun hayatta kalırsam. Ama şimdi koşmam gerekiyor. Hava soğudu ve yemin ederim ki onu duyabiliyorum. Kraliçenin ruhu yakında, çok yakında. Damn, Henry'e götten girmiş galiba kraliçe. Ne oluyor lan? Oh! Firavun? Kraliçem siz misiniz? Kraliçem. Arkadaşız değil mi? Ananı sik. Kanka. Çıkıp gitmen için şu an çok az zamanın var. Hiçbir şey de demiyorsun ya. Ananı götünü sikeyim seni. Daha da derine gidiyoruz. Bizi sikecekler. Götten sikecekler kanka. Allah. Kaplamalar hala yüklenmedi ya. Çok komik gözüküyor. Kanka bak öncekinde de bu sesi duydun. Buranın fotoğrafını çekeceğim ve bir şey bana jumpscare atacak. Korkmayacağım, korkmayacağım. Bunu beklemiyordum, bunu beklemiyordum. İçim bir titredi biraz. Bence bizim kaderimiz çoktan belirlendi. Biz öleceğiz. Ne oluyor la? Beyefendi? Oh, başarım kazandım. Mumyanın fotoğrafını çek. Sizle birlikte içeri girebilir miyim? Şurada kalsam sizinle, kapasak yan yana. He?
Ben bir daha Firavun'la kraliçeyle yüzleşmek istemiyorum. Lütfen, lütfen. Aa, not varmış lan, görmemişim. Rudamon'un mezarının yakındayım. Mısır'ın 2. bin yıllık büyük firavunu. Efsaneler firavunun kalıntılarına yaklaşmanın onun öfkesini uyandıracağını ve korkunç sonuçlar getireceği konusunda uyardığı için yoğun bir korku beni ele geçirdi. Efsanelere inanıyorum ama onlara olan inancım beni ilerlemekten alıkoymayacak. Gerçeği ortaya çıkarmalıyım, bedeli ne olursa olsun. Henry, sen tam bir dangalaksın ve geri zekalısın. Hadi gerçek ortaya çıktı ve öldün. Ne olacak? Sonra ne yapmayı planlıyorsun? Bunca zamandır burada bir delik mi vardı? Ya sen şaka mı yapıyorsun amına koyayım? Bu Firavun'un mezarı mı? Ya aç fotoğrafını çek bari. O kadar yakınına gelmişken. Sen şaka mı yapıyorsun? Cidden açıyor. Rudamun burada. Ne bekliyorsun kanka? Oğlum biz salağız. Biz zihinsel engelliyiz. Bunda mı açacağız? Kanka şaka mı yapıyorsun sen? Rudamun orada mısın lan? Kanka şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım, dur. Tüylerim diken diken şu an. Şaka yaptım. Şakaydı. Sus, ananı götünü sikeyim. Niye ağlıyorsun? Rudamun Allah belanı versin senin. Bunu kendi başımıza getirdik kanka. Bunu kendi başımıza getirdik. En azından mezarından kalkmamış. Ne oldu? Hiçbir şey görmedim. Niye ışık? O mezarından kalkmış. What the fuck? O eğilme mi var? Bu nasıl eğilme lan? Kanka bu sağa sola eğilme değil amına koyayım. Bu bildiğin yatma. Bak şöyle eğilme. Amına götünü Ne yapacağız? Bu ne? O. Ne oldu? Wait, what just happened? Bekle, az önce ne oldu? Evet, ne oldu? Teleportlandık. Bu ne? Şuraya bir şey sıkışmış sanki. O ne? Bunu almamız mı gerekiyor? A. Okey. Titreşim sesleri alıyorum.
At boş. Bu ne? Burada bir haftalık meyveler var, taze meyveler. Henry acaba yaşıyor mu? Bunu okuyorsanız muhtemelen bu yerin göründüğü kadar terk edilmiş olmadığını fark etmişsinizdir. Sanki zamanda geriye gitmişsiniz gibi geliyor. Ama bence bundan çok daha karmaşık. Sanki tarih bizi bütünüyle yutmuş, bizi bir tür zamansal boşluğa hapsetmiş gibi. Bu iyi değil, hiç iyi değil. Buradan çıkmanın bir yolunu bulmalısın. Ne yaparsan yap, oyalanmayın. Biz şimdi zamanda geriye mi gittik? Buradan çıkmanın bir yolunu illa bulmamız lazım. Bulamazsak ammımızı götümüzü dolduracaklar. Mükemmel ya. Oo. Arkadaşlar seviliyorsunuz. Birazcık çekilirseniz geçeyim. Evet. Evet. 50 tane zenci tarafından hapsedilmişim gibi hissediyorum. FPS'ime yine bir... Bu hiç iyi değil. Biz Marvel'da, Multiverse'de falan mıyız? Burası neresi amına koyayım? Tamam, uzay boşluğunda sıkıştık kaldık. Biz intihar et atla şuradan. Çoktan bizim bitti kan, gitti bitti, öldük biz. Sikildik. Ne oluyor lan? Işığım gitti. Işığım niye gitti? Ama bu kadar eski zamanlarda kapı kilidi var mıydı? Of, iade ediyorum. Bu ne? What the fuck? Bu ne la? Oh! Ha o Oh shit, Firavun? Bu kraliçeye benzemiyor. Firavun? Ya da kraliçe? Siz misiniz beyefendim? Burada ne var? Ses çıkıyor. Bu çok büyük bir göz. Damn. O. Kraliçe mi Firavun mu gitmiş? Kanka biz öldük ki ya. Ha, mumya. Memeli mumya. Elle sık bari. Bu ne? Damn. Kanka var ya, eğer buradan çıkabilirsek dünyadaki en iyi fotoğraflara sahip olacağız. Gördünüz mü az önceki kareyi? O ayak sesleri mi? Ha değilmiş, yok. Burası neresi? Ama bunlar ayak sesleri. Oh, gitmek istiyorum. Bu ne lan? O. Aa, buraya takacağım. Bu ne?
Kapı falan mı açacak? Damn. Bu kimin mezarı şimdi? Aa, bunu da şeye takacağım. Oradaki yere, o aşağıdaki yere. Bacaklarım, bacaklarım titriyor. Yes sir. Açıl susam açıl. Bu mezar kimin mezarı şimdi? Niye bu kadar fazla mezar var burada? Uzaylılar mı onlar? O ne? Aa, şuranın mumları yanmış. Buranın mumları yanmıyordu normalde. Burada ne var? Aha, yine mektup geldi. Let's go. What the fuck? Translation. Sen bunu nasıl çevirmeyi başardın? Mısır hieroglif dilinin çevirisi. Firavun Rodamon bu gece yıldız tanrıları alemine yükseldi. O ve kraliçe Meth yıldızlara kutsal bir bağ paylaştılar. Rodamon ilahi güç tarafından zamanı ve mekan değiştirme gücü verilen tek firavundu. Ne? Yarın insanlar onu mumyalayacak ve onu ebedi dinlenme yerine sessizlik ve barış alemine gönderecekler. Biz sanki onu açtık gibi ya. Mezarını açtık gibi oldu. Uykusunu bozmaya cesaret eden herkes ruhunun ve yıldız tanrılarının gazabını uyandıracak ve acı ve ölüm lanetini ortaya çıkaracak. İlahi intikam hızlı ve acımasız olacak. Uzun ve acılı bir ölümden daha iyi bence. Yani bu demek oluyor ki bizim kaderimiz... Ana haber Firavun. Bizim kaderimiz şimdiden yazıldı ve biz çok pis anal sikileceğiz demek oluyor bu. <laughs> Özür dilerim. Damn. Bu mumlar nasıl biz yakmıyor? Aç artık. Ne oluyor? Kanka. Çığlığımı yuttum, boğazım. Yıldız tanrıları. Özür dilerim. Arkadaşız değil mi? Ne oluyor lan? Sanki hepsi rüya gibiydi. İnşallah rüyadır kanka. Umarım rüyadır da burada yere düşüp rüya görmüşsündür. Ha, mektup. Henry kral adam da artık yaşıyor mu bilinmiyor. Kraliçenin feryatları zihnimi parçalıyor. Her biri bir öncekinden daha dayanılmaz. O korkunç, ona bakamıyorum bile. Bu mezar yaşıyor, beni boğuyor, beni delirtiyor. Her gölge izliyormuş gibi hissettiriyor. Her nefes son nefesim gibi hissettiriyor. O yaklaşıyor ve ölümümün yavaş ve acı verici olacağını biliyorum.
Hani hızlı olacaktı? Bu lanetli yere adım attığım için pişmanım. Eğer hala buradaysanız çok geç olmadan geri dönün. Nasıl çok geç olmadan geri döneceğiz lan? Hala dalga geçer gibi çok geç olmadan geri dönün diyor. Bence biz Firavun'la arkadaşız ve bizi öldürmeyecek. Ne oluyor lan? Fotoğraf mı çekeceğiz? What the fuck, bu ne? Zenci yarrakları mıydı onlar yoksa bir el miydi? İkisi de çok kötü. Hemen buradan çıkmamız lazım. Hemen buradan çıkmamız lazım. Hemen buradan çıkmamız lazım. What the fuck? Oho. Oo, bize girecek. Kaplamalar sonunda yüklendi. Korkunç bir yer olduğu için mi yüklendin? Orospu çocuğu. Burası neresi? Burası labirent mi? Şaka mı yapıyorsun? Kanka labirent koymuş orospu çocukları. Bu ne lan? Mısır hiyar. İşte Mısır dilinin çevirisi. Güneş doğmadığında ve Tab halkı sıcaktan ve susuzluktan muzdarip olduğunda tanrılara dua ettiler. Merhametleri sayesinde göksel gemiler yıldızlardan indi ve firavunlar kutsal mezarların üzerine piramitler inşa etti. Evet, yani demek oluyor ki bunu insanlar inşa etmemiş. Mısır'ın ihtişamının sembolü olan bu piramitler Nil'in akmasını sağlayan, gökleri harekete geçiren ve yeryüzüne yaşamı geri getiren ilahi bir güce sahiptir. Gelecek nesillere hayatların yıldızların tanrılarından gelen bir hediye olduğunu ve bu kutsal anıtların içinde korunduğunu bildirin. Ve biz de bu kutsal anıta girdik. Milyonlarca yıl önce yatmış bir adamı uyandırdık. <gasps> Bak sizin amınızı götünüz değer. Dümdüz gidiyor. Burada dönülecek çok fazla köşe var. Ve bir köşeyi döndüğümde biri bana KO atacak, onu biliyorum bak. Bu ne amına koyayım? Başka bir mektup mu? Lan o şey değil mi? Oyunun ilk başındaki açılmış kapıdaki Illuminati şeyi. Belki buna ihtiyacım olur bir zaman. Ya seni sikerim. Seni öldürürüm. Ne oluyor ya? Aa, perdeler renk değiştirdi. Şu an o labirentte mi? Yapma, yapma. Çok sessizleşti ve burası açılmış. Burası açık değildi eskiden. İki taraflı. Her zaman sola gidin. Eğer bir labirentteyseniz sola giderseniz ananı sikeyim, cidden sola gitmemiz gerek.
O ne? Ne oluyor? Orada oturuyor şu an. Çok çok canlı gözüküyor. Hanımefendi, arkadaşız değil mi? Ya amını götünü sikeyim ya. Hiç de canlı değilmiş. Tamam, özür dilerim hanımefendi. Siz not var mı burada? Yok. Ölmenize devam edin. Man. I just want somebody. I just want somebody to jiggle my balls, touch my balls. Bak, kraliçe. Kim olduğunu bilmiyorum. Ama bir daha bana öyle bir şey yaparsan senin var ya. Bura nere lan? Buradan bir çıkış bulmam gerekiyor. Bu cehennem deliğinde daha fazla kalamam. Bunu buraya ilk geldiğinde söylemeliydin kanka. Şu an değil. O ne lan? Göz möz var. What the fuck, bu ne? Bunlar ne lan? Bir yılan. Niye? Üç göz. Bu ne? Yılan var. Bir yılan. Aa, üç göz. Bir, iki, üç. What the fuck? Bir çiçek. Aa. Hangi taraf? Oha! Ben ne yapıyorum? 4 aslan. Niye basılmıyor? Şuradaki aslana mı basacağım? Aa, let's go. 3, 4 ve bir yılan. Aa! Aa! Ne oldu lan? İki çiçek ve bir yılan. Aha, let's go. Yaptım. Kolaydı. Oğlum bunların tabutlarından ayrılmışlar bunlar. Nereden fotoğrafını çekiyorum? O ne lan? Niye böyle bir şey vardı? Üzerime ne koştu az önce? O tabutun içinde ne var lan? Burası neresi? Burada ne yapacağım? Oo. Oo, uzaylıların fotoğrafları falan. Type shit. Bir şey var. Aa, şey varmış lan. Mektup görmemişim. Henry, bakalım sana ne olmuş. Bunu yazarken hala Amenti dünyasında mıyım yoksa bir şekilde kendi zamanıma mı döndüm bilmiyorum. Şu anda vahşi mumyalar bu odaya girmeye çalışıyor. Ne?
O tabuta vuran mumya mıydı yoksa? Zamanım doldu ve beni öldürecekler. Ama garip bir şekilde hayatım boyunca beni rahatsız eden soruyu nihayet cevapladığımı bilmenin verdiği bir huzur hissediyorum. Amenti efsanesi gerçek. Eski Mısırlılar uzay ve zamanın boyutlarını kapsayan ötelerden gelen varlıklarla gerçekten ruhsal bir bağa sahipti. Öbür dünyalarıyla ilgili teorilerin hepsi doğruydu. Bunu okuyan her kimse umarım kaçarsın. Ama eğer Amenti seni tuzağa düşürdüyse çıkış yolu olmayabilir. Henry K. Soyadını yazamamış. Burada vefat etmiş ve burada da kemikleri var. Beyefendi ben götten yedim o zaman. Ben çünkü yani... Oh shit, ne oluyor lan? Mumyalar kaçmış. Ne oldu ben anlamadım. Mumya kaçtı. Mumyalarla vs. What the fuck? Beyefendi, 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 beyefendi. Beyefendi uzak durun. Tecavüz, tecavüz beyefendi. Allah çok yakın lan. Oo, ne oluyor? Damn! Şu an niye beni kovalıyorlar bunlar? Sakin olalım. Hepimiz arkadaş olabiliriz lütfen. Kaçtım kaçtım ya, yok gelemez. Amma götünü Yok kafayı yemiş bunlar. Hadi. Ne oluyor lan? Sesleri köpek gibi amına koyayım. Çok sinir bozucu. Ha, tam mumyalardan kaçtım. Çok yavaş zaten. Ölü kalın. Milyar yıl önce ölmüşsün o. Kraliçe sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. Oo Firavun. Hepimiz arkadaş olabiliriz değil mi? Değil mi? Değil mi? Ne oluyor lan? Düştük. Kurtulduk mu? Kaçtık mı? Lan burası ilk geldiğim yer. Aa, kaçabilecek miyim? Let's go. Hadi. Burası kapanmış ama. Çıkış bloklu başka bir yol bulmam lazım bence de. Çıkış bloklu başka bir yol. Aa bura. Illuminati şeyini almıştık. Aa, let's go. Aa, let's go. Wow. Demek ki bu çıkışmış. Ve sihirli ses efekti. Gerçekten bu cehennemden hayatta çıktığıma inanamıyorum. Yani her şeyi bozdun ki şimdi kanka. Ne oluyor lan?
Amenti'nin dünyasında sonsuza kadar hapis kaldım. Yani bekliyordum da bunu çıkabileceğimizi çok düşünmüyordum da. Ne oluyor? Bunlar ne? What the fuck? UFO falan mı onlar? Ne oluyor şu an? Ayin falan mı oluyor? Ne oldu? Amenti. Ellerinize sağlık.
According to recent reports, American photographer Ethan Carter, famous for exploring and capturing images in terrifying locations, has illegally entered the ancient tomb of Rudamon beneath the Great Pyramids of Egypt.
Hı hı. Bir de illegal girmişiz.
Unfortunately, Carter has not returned, and all attempts to locate him have failed. This isn't the first disappearance linked to the tomb. Years earlier, renowned historian Henry Caldwell also entered Rudamon's resting place alone and was never seen again.
Henry.
Some places are cursed, and those who enter may never leave.
Bu kadar. Yani kaldık orada. Evet arkadaşlar, eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorumlara düşüncenizi yazmayı unutmayın. Sizi öbür videolarda bekliyorum. Hepinize hoşça kalın.